Merhaba arkadaşlar, test 13'te tekrar beraberiz. İlk sorumuz ısı ve sıcaklıkla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Isı ve sıcaklıkla ilgili. Evet, 1. Isı akışı sıcaklığı yüksek olandan maddeden düşük maddeye doğrudur. Doğru. Sıcaklığı büyük olandan küçük olana doğru. Sıcaklık farkından dolayı transfer edilen bir enerji çeşididir ısı enerjisi. Isı enerjisi bir maddenin taneciklerinin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamı maalesef hayır, bu değil. Bu iç enerjinin tarifi. İç enerjinin tarifi bu. 3. Sıcaklık bir maddenin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Evet, doğru. Her atom titrer. Bu titremesi sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık artınca artar, sıcaklık azalınca azalır. Ve teorikte mutlak sıcaklık dediğimiz bir sıcaklık var. 0 derece Kelvin. Bu da maddenin titreşiminin durması gereken teorikte bir sıcaklık. Gerçekte böyle bir sıcaklığa ulaşılmamıştır. Zaten maddenin tanecik yapı ve titreşim yapı olmasının ortak özellikleri olması bu durumdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Demek ki 1 ve 3 doğru cevaptır deriz. Dördüncü sorumuzda gaz halindeki bir maddeye ısı enerjisi verildiğinde yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Gaz halindeki bir maddeye ısı enerjisi verdiğimizde iç enerjisi artar mı? Evet, artar. Sıcaklığı artar mı gaz halindeyken? Evet, sıcaklığı artar. Taneciklerin kinetik enerjisi azalır demiş. Taneciklerin kinetik enerjisinin artması gerekir. Demek ki cevabımız 1 ve 2'dir. Yani Ceyhan'dır deriz. İkinci sorumuz ısı ve sıcaklıkla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Sıcaklık kalorimetre ile ölçülür. Hayır, termometre ile ölçülür. Isı enerjisi ölçülemez. Hayır, ölçülebilir arkadaşlar. Kalorimetre kabı ile. Isı maddenin iç enerjisi anlamına gelen bir kavramdır. Hayır, maddelerin sıcaklık farkından dolayı transfer edilen enerji çeşidiymiş. Sıcaklığı düşük olan bir maddenin iç enerjisi artar. Sıcaklığı düşen bir maddenin iç enerjisi azalır. Çünkü kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamı olduğu için iç enerji sıcaklığı düşerse kinetik enerjisi azalır. O zaman iç enerji de azalmış olur. E. Sıcaklığı artan bir maddenin taneciklerinin kinetik enerjisi artar. Doğrudur arkadaşlar. Sıcaklık artınca maddeyi oluşturan moleküllerin kinetik enerjileri artar. Bu da iç enerjiyi artırmış olur. Evet, 5. sorumuzda şekildeki bir termometre, X termometresi ve Kelvin termometresi yan yana konulmuş. Buna göre hava sıcaklığının 10 derece X olduğu bir günde Kelvin termometresi kaç Kelvin'i gösterir diye sorulmuş. Arkadaşlar bölme aralığına bakarsak bunu kaç bölmeye ayırmışlar? 200. Kelvin termometresi kaç bölmeye ayrılmış? 100. Demek ki buradaki iki değişim buradaki bir değişime tekabül ediyor. Peki bu kaç dereceyi gösterecekmiş? 10 dereceyi gösterecekmiş. Bu 10 dereceyi gösterdiğinde kaç derece yukarı çıkmışız? 50.
Onun iki değişimi bunun bir değişimine sebep olduğu için demek ki buranın da kaç dereceye çıkması lazım? 25 derece artması lazım. 273 artı 25 derece, o da eşittir arkadaşlar. Ne olur? 298 derece olur. Demek ki Kelvin termometresi 298 dereceyi gösterir. Cevabımız Edirne'dir. Üçüncü sorumuz ısı ve sıcaklık ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Isı bir enerji türüdür. Evet, ısı bir enerji türüdür. Sıcaklık birimi kaloridir. Hayır, sıcaklık birimi Kelvin derecedir. İç enerji sıcaklığa bağlı bir büyüklüktür. Evet, iç enerji maddeyi oluşturan toplam moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıymış. O halde demek ki cevabımız 1 ve 3 yani Denizli'dir. Altıncı sorumuzda bir X termometresi suyun donma noktasını 30, kaynama noktasını 120 olarak ölçüyormuş. Buna göre 75 derece X Celsius termometresine kaç dereceyi gösterir? Arkadaşlar Celsius termometresi ile yani C termometresi ile X termometresi arasında ilişki sorulmuş. Termometreler arasındaki geçişin formülünü bilmemiz lazım. C bölü 100 eşittir X eksi A bölü B eksi A formülüyle bulunur. O halde değerleri yerine koyuyoruz. C'yi bilmiyorum. C bölü 100 olarak yazdım. X termometresi 75 dereceyi gösteriyormuş. Eksi donma noktası. Donma noktası 30. Bölü kaynama eksi donma 120 eksi 30. O buradan işleme devam ettiğimizde burası 45 bölü 90 yani 1 bölü 2 çıkıyor. Buranın 1 bölü 2 olması için C'nin ne olması lazım? 50 derece olması lazım. Demek ki Celsius termometremiz 50 derece Celsius'u gösterir. Yedinci sorumuz Fahrenheit termometresi ile bir cismin sıcaklığı 50 Fahrenheit olarak ölçülüyor. Buna göre Celsius termometresi kaç dereceyi gösterir diye sormuş. O zaman C termometresi ile F termometresi arasında ilişki sorulmuş. Formülümüz C bölü 100 eşittir Fahrenheit eksi 32 bölü 180. Kimin sıcaklığı verilmiş? Fahrenheit'ın sıcaklığı verilmiş. Yerine yazıyorum. 50 eksi 32 bölü 180. Burası arkadaşlar 18 bölü 180 yaptığı için 1 bölü 10'dur. O zaman C'nin 1 bölü 10 oranı eşit olabilmesi için 10 derece olması gerekir. Cevabımız Adana'dır deriz. 10. soru termometrelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Termometreler, sıcaklık ölçen aletler. Termometrelerde farklı ölçekler kullanılabilir. Evet arkadaşlar, farklı ölçekler kullanabilirsiniz. Bölme aralığını 100 yaparsınız, 50 yaparsınız. Veya Hazarfen Ahmet Çelebi'nin yaptığı gibi arkadaşlar 50 bölme olduğunda Celsius 100 bölme yapmış. Yine Fahrenheit termometresi 180 bölmeye ayırmış. Reaumur termometresi 80 bölmeye ayırmış. İstediğiniz gibi ölçekler kullanabilirsiniz.
2. Aynı ortamın sıcaklığı Celsius ve Fahrenheit termometreyle aynı sayılarda gösterir. Aynı ortamın sıcaklığını Celsius ve Fahrenheit termometre aynı sayılarla gösterir ifadesi tam doğru değildir arkadaşlar. Niye? Aynı değeri gösterdiği sıcaklık vardır Celsius ile Fahrenheit'in, yani eksi 40'ta gösterir. Ama normal günlük hayatta bu olmayacağı için o zaman aynı sayılarla gösterir ifadesi yanlıştır. Aynı ortamın sıcaklığını Celsius ve Fahrenheit termometre aynı sıvı seviyesinde gösterir. Aynı sıvı seviyesinde gösterir. Evet, sıvı seviyeleri aynıdır. Nereden biliyoruz? Çünkü termometreleri yan yana koyduğumuzda eğer aynı termometreler farklı ölçeklere ayrılmışsa ne oluyor? Seviye olarak işte bu şu seviyeden bu seviyeye çıktığında diğeri de aynı seviyeye yükselmiş olacak. Sadece bölme aralıkları farklı olacak. Tabi burada biraz daha geniş bakarsanız olaya, termometrenin boyutu değişirse bu da değişir aslında. Yani bu soruyu hazırlayan için bir noktada biraz eksik kalmış bir yanı var. Çünkü termometrenin boyutlarını falan ifade etmemiş ama olabilecek bir durum olduğu için buna evet diyelim. Evet, demek ki aynı ortamın sıcaklığını Celsius ve Fahrenheit termometre aynı sayılarla gösterir ifadesi maalesef yanlıştır. Cevabımız Ceyhan'dır deriz. Sadece eksi 40 santigrat derecede, eksi 40 Fahrenheit'ta böyle bir değer sağlanabiliyor. 8. sorumuzda hava sıcaklığının 20 santigrat dereceyi gösterdiği bir günde Kelvin termometresi kaç Kelvin'i gösterir? Arkadaşlar hava sıcaklığı 20 dereceyi gösterdiğinde C bölü 100 eşittir Kelvin eksi 273 bölü 100. O zaman bu yüzler giderse hop karşımıza Celsius termometresi Kelvin arasındaki ilişki çıkıyor. O zaman 20 eşittir Kelvin eksi 273 olduğu için Kelvin termometremiz 293 dereceyi gösterir. Cevabımız 293, yani Bursa olmalıdır deriz. 11. sorumuzda termometrelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Metal termometreler fırın ve fabrikalarda kullanılır. Evet, metallerin genleşme katsayısı küçük olduğu için yüksek sıcaklık değişimlerde kullanılır. Bu fırın, fabrikalar bu şekildedir. Yine 2 gazlı termometreler gazların genleşmesinden yararlanılır. Evet, gazların genleşmesinden yararlanarak zaten termometre elde edilmiş. Doğrudur. 3 sıvılı termometreler alkollü ve cıvalı termometrelerdir. Doğru. Sıvılar zaten alkol var, cıva var. Diğer sıvılar da kullanılabilir isterse. Demek ki buradaki bütün ifadeler doğrudur deriz. 9. soru, sıvılı bir termometre için yargılarından hangileri doğrudur? Termometrenin duyarlılığını artırmak için genleşme katsayısı büyük olan sıvı kullanılmalıdır. Doğru arkadaşlar. Ne kadar yapılan etkiye gösterilen tepki fazlaysa o daha duyarlıdır. 2. Hasta ve duvar termometreleri sıvılı termometreler örnek olarak verilebilir. Doğrudur.
Celsius termometresi bir termometrede, Celsius ölçekli bir termometrede bir bölme yükselme Kelvin'de bir bölme yüksekliğe karşılık gelir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Onun da 100 bölmesi var, bunun da 100 bölmesi var. Birisi 1 artınca diğeri de 1 artmış oluyor. Sadece başlangıç ve bitişleri, yani suyun donma ve kaynama noktası değerleri farklı olarak alındığı için o şekilde farklı değerleri göstermiş olur. Buradaki ifadelerimizin hepsi doğrudur. Sonuncu sorumuz, 12. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi hassas bir termometrede bulunması gereken özelliklerden biri değildir? Kılcal boru ince olmalı. Evet, orada kesit alan küçülürse duyarlılık artar. Doğru. Termometrenin yapıldığı maddenin genleşme katsayısı küçük olmalı. Arkadaşlar, termometrenin yapıldığı madde, hani plastikten veya camdan bir kabı var ya, işte o. Onun genleşmesi büyük olursa o zaman cıva içerisinde az yükselir, az duyarlı olur. Onun genleşme katsayısı küçük olmalı. Doğru. Termometrede kullanılan sıvının genleşme katsayısı büyük olmalı. Evet, sıvı ne kadar fazla genleşirse daha çok yükselir. Yapılan etkiye karşı gösterilen tepki fazla olduğu için daha duyarlı olmuş olur. Doğru. Hazne dar olmalı demiş. Arkadaşlar, termometrenin alt kısmında sıvının bulunduğu bölgeye hazne diyoruz. Bu hazne ne kadar geniş olursa, yani sıvının hacmi ne kadar fazla olursa genleşme miktarı da o kadar fazla olur ve daha duyarlı olmuş olur. Hazne dar değil de hazne geniş olmalı. O zaman bu yanlıştır arkadaşlar. Bölme sayısı çok olmalıdır. Bölme sayısının çok olması daha duyarlı bir ölçüm yapılması anlamına gelir. Bu da doğrudur. Demek ki yanlış sorulduğu için cevabımız Denizli'dir deriz. Evet arkadaşlar, bu testimiz de bu şekilde bitti. Diğer testlerimizde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın, iyi çalışmalar, başarılar.